Hepinize merhaba dostlarım, bir PUBG güncesiyle daha karşınızdayım. Kutsal mekanımız Bootcamp'e giriş yapmış bulunmaktayım. Uzun zaman olmuştu PUBG oynamayalı da videosunu çekmeyeli de. İçeri girdiyse doğru yoldadır. Biz de girelim içeri, yoksa biliyorum böyle şeyler yapacağını. Ver abi ver. Seri ver. Üstüm var ya, katliam. Katılalım madem. Yapacak bir şey yok. Araya karıştım. Şuradan yani çifteli mi almışız? Allah kahretmesin. Neyse. Ses kesildi gibi buralarda. Şunu bir atalım. Şöyle alalım. M24'ü gördüm. Ama şu anda onunla uğraşamayacağım. Hakkın rahmetine yürüdü sesi oldu bu. Sen kimsin lan bana sıkıyorsun? Neredesin lan sen? Hadi bir daha. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum arkamda bak. Çok güzel nişan aldım. Tebrik ediyorum. Kedimi. 19 mermi de yeter. Çok artistik yapmayalım. Nasıl koştur koştur geliyor ya? Pislik misiniz oğlum siz? Şu hale bak. Şimdi ben PUBG'nin PC sürümüne bayağı alışkınım arkadaşlar. Bak çakala bak. Çık lan. O yüzden lootlama olaylarını bilmiyorum bunun. Yani çok otomatik her şey. Birazcık daha manueline alışkınım ben. Sesi duyuyorum ama ses okumayı bilmiyorum daha bunda. Tam yön tayini yapamıyorum. Yani birazcık ses render'ı zayıf gibi. Tam burada işte. Koşar adım üstüme geliyor arkadaş. Güzel. Getir abi malzemeleri. Mesela bak bunu otomatik Almıyor. Alması lazım oysa ki. Şimdi ben ufaktan bir buradan çıkışa doğru gideyim diyorum. Şöyle ilerleyelim o zaman. Şu eğim var ya. İşte Hakkın rahmetine yürüdü arkadaşımız. Geçmiş olsun. O da şurada birini indirmiş. Seri abi. Ver abi. Sar paketle paketle. Oh oh. Maşallah. Nereye düştü? Bak burası. 30 tane. Birazcık daha lazım değil mi ya şuna? Bunun ayarlarını da yeniden bir gözden geçirmek lazım. Değil mi? Mesela. Adam öyle bir yere düşürmüş ki kutuyu, yani tebrik ediyorum kendisini. Zaten burada eğim almak çok zor ya. Neyse. Uzaktan artık bootcamp'i keseceğiz. Şu evlerde adam bence var. Muhtemelen var yani. Olmak zorunda gibi geliyor bana. Hadi lan. Hadi lan. 60 mı? 60 zaten. Pardon kaptan abi. Güzel. Alana bakalım. Alanın da ortasındayız. O zaman sol kanadı ben tercih ediyorum. Uzaktan kesebilir miyiz orayı? Yok. Şu arkadaş aşağı inecek. Buradan ağzına yapıştırır mıyız 7.62? Yani bir hareket görsem bazı denemelerde bulunacağım ama işte burada. Aradığımız hareket işte burada. Ne bootcamp'miş arkadaş ya. Şu tepeleri deneyelim biraz da. Ya şuradaki arkadaş ne yaptı ya? Loot'u alıp çakal kayboldu bak. Aklım hala onda benim. Çok güzel bir açı yok mu ya şurada? Baksanıza. Olacaktı ki burada. Şu anda her şey gayet hoş. Sadece birazcık 7.62 bağlamında eksik hissediyorum kendimi. Şu son hangara girip bakacağım oraya da. İşte burada. Ver abi. Bak mesela ah sürüklüyorum bak, görüyor musun? <laughs> 60 tane hayli hayli yeter.
Şöyle dağdan ağrı yoluma devam etmek istiyorum. Ha, önümüze atmış. <laughs> Ya bu Captain abileri var ya. İkidir. Yanlış selamlıyorum bak. Atmış adam ya. Ne diyorsunuz? Bence benim silah kombinasyonum gayet güzel. Bir m249 falan gelirse alırım. Onun dışında alacağımı düşünmüyorum. Dediğim anda m249 selamı çaktı. Lütfen. Zahmet olmazsa. Bunları atabiliriz artık yani. Bak kastı görüyor musun? Niye böyle oluyor? Yani ben artık şöyle ilerlemek durumundayım. Şu soldaki tepeleri almayı düşünüyorum. Çünkü alan tamamen orada sonlanacak gibi. Yalnız bunu yaparken arkam bayağı boş. Risk alıyorum. Tavacandır mesela. Dediğim anda yola devam edeyim. Of of of. Abi alanın dışında nasıl çatışıyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. Yok yok. Bu eşekliği ben yapmayayım. Baksana nasıl vuruyor alan. Mantıklı oynamakta fayda var. 6 kişi kalmış. Şunun şurasında birinci olalım. Full abi. Önce boost'umuzu dolduruyoruz. Önce can, sonra canan boşuna dememişler. Şuradan çıkıyoruz. Şuradan tepeye çıkmak istiyorum ben. Bak o arkadaki arkadaş beni sürekli tedirgin ediyor. O yüzden mantıklı oyun kurmama mani oldu. Benim çoktan bu tepeye çıkmış olmam lazımdı. Güzel. Tam 255. 4 kişi.
Maalesef M249'un da böyle bir özelliği var işte. Parçalar. Önce alanı alıyoruz. Ondan sonra şarjörümüzü değiştiriyoruz. Tam olarak 255 demiştik. Nasıl olur be arkadaş ya? Nasıl olur ya? Ne biçim taradım ya herifi? Olacak iş değil. Neyse dostlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.